one hundred thirty-one. Inherent. The desire to protect one's family is inherent in human nature.
Çevirisi, ailesini koruma isteği insan doğasında vardır.
Inherent.
Doğasında olan, doğuştan gelen.
one hundred thirty-two. Inhibit. This drug inhibits the growth of tumors.
Çevirisi, bu ilaç tümörlerin büyümesini engelliyor.
Inhibit.
Engellemek, baskılamak.
one hundred thirty-three. Forecast. Snow has been forecast for tonight.
Çevirisi, bu gece kar yağışı bekleniyor.
Forecast.
Tahmin etmek.
one hundred thirty-four. Foresee. I don't foresee any difficulties if we stay on budget.
Çevirisi, bütçede kalırsak herhangi bir zorluk öngörmüyorum.
Foresee.
Öngörmek, tahmin etmek.
one hundred thirty-five. Justify. I don't have to justify myself to anyone.
Çevirisi, kendimi kimseye haklı göstermek zorunda değilim.
Justify.
Haklı göstermek.
one hundred thirty-six. Pros and cons. We're weighing up the pros and cons of moving.
Çevirisi, taşınmanın artı ve eksilerini değerlendiriyoruz.
Pros and cons.
Artılar ve eksiler.
one hundred thirty-seven. Potent. The Berlin Wall was a potent symbol of the Cold War.
Çevirisi, Berlin Duvarı, Soğuk Savaş'ın güçlü bir sembolüydü.
Potent.
Güçlü, etkili.
one hundred thirty-eight. Manifest. The workers manifested their dissatisfaction through strikes.
Çevirisi, işçiler grevlerle memnuniyetsizliklerini açıkça gösterdiler.
Manifest.
Açıkça göstermek, belli etmek.
one hundred thirty-nine. Massacre. He ordered the massacre of two thousand people.
Çevirisi, iki bin kişinin katledilmesini emretti.
Massacre.
Katliam.
one hundred forty. Mend. The plumber came to mend the broken pipe.
Çevirisi, tesisatçı kırık boruyu tamir etmeye geldi.
Mend.
Onarmak, tamir etmek.